Seydam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Seydam, bir gün evli kalan çiftlerde koca karısına mehir vermek zorunda mıdır? Mehirin şartları nasıldır? Gerçekleştirme akidi nasıldır? Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İze sidak, mehir değil mi? Ve yustahabbu tesmiyetul mehri fin nikahi der alim. Mehrin zikredilmesi, yani şahitlere beyan etmesi, eş tarafından hanımına bir şeyler vermesi müstehaptır. Fe illem yusemme, eğer zikredilmezse, yani ondan bir şey bahsedilmezse, sahha. Yine nikah sahihtir. Ama yine kadına bir şey verilmek zorunda. Peki meçhul bir durum varsa, bir ara bunun yine mevzusu yapıldığı tahmin ediyorum. Bacıları varsa bacıları, ablaları varsa ablaları, değilse annesi, teyzeleri, halaları, etrafı, örf adetlerine öyle. Yalnız Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurdu ki, mehrin en hayırlısı kolayı olanıdır. Yani bu anlatmak istediğimiz, mevzu yapmak istediğimiz şeyler, yani neye dayanarak biz var mı yok mu diyoruz ki dine göre. Din de diyor ki bunun en hayırlısı, en bereketlisi Peygamber aleyhisselamın hadisidir. Kolayı olandır. Yani vardır ama görmüyoruz, duymuyoruz ki artık ben sana Kur'an öğreteceğim. Hadis öğreteceğim. Sana dini öğreteceğim. Bu da senin mehrindir, o da mehrin en hayırlısıdır diyeni artık duymuyoruz yani. Duyduğumuz 150-200 gram, 300-400, yarım kilo. Şimdi isim vereceğim biraz tuhaf olur, vermeyeceğim de tuhaf. 5 kilo.
Abo.
Ama verilip verilmeyeceğini, alınıp alınmayacağını damat efendi bilmiyor. Bildikten sonra ha dedi yani.
Oysa mehir ya acildir ya muecceldir. Ya alınmıştır, alınacak veya daha sonra alınmak üzeredir. Konya'da meşhurdur. Mehir senetleri yazılıyor ve mahkeme de kabul ediyor, mevcut mahkemeler. Konya'da böyle bir şey var. Şimdi durum böyle olunca biz tekrar özümüze dönelim. Bana bugün ne yapalım derseler, mehrin en kolayı, en hayırlısıdır. Ve yine ben vurguluyorum. Bu gençlerin vebali hepimizindir. Kesin ve net. Erkeği olan anne babalar, kızları olan anne ve babalar duysun bunu. Büyük bir vebal içindeyiz. Onun için günü gelmiş Rabbimin uygun gördüğü türde şartları söz konusu edip sağı solu soruşturarak uygun görüyorsa, biz demiyoruz gidin damdan atlayın. Ama uygunsa yine ben buna bir şey ilave edeyim sorumuzun dışında. Çünkü bu bizim şu an olmazsa olmaz derdimizdir yani. Gençler evlenmiyor. Çok nedenlerden dolayı. Nedenlerin bir kısmını hadi bir tarafa bıraktık. Olay kız tarafına gelince sanki ben kızımı evlendirmeyeceğim. Sanki ben evliliğe set çekeceğim. Sanki vermemesi için, evlendirmemesi için ve bekar kalmaları için elinden geleni yapıyor. Allah binlerce kere razı olsun ama ailesi şöyle bize yansıttılar. Alzheimer hastalığına yakalan. Alzheimer diyor sıkıntı, diyor kusura bakmayın. Bu dedikleri nene, baba anne, çocuğu bu damatınızdır dediğinde kucaklıyor ve diyor ki oğlum namaz kılıyor musun? Oğlum taat ibadetin var mı? Oğlum dinine imanına sahipsin değil mi? Oğlum kızımıza sahip çıkacaksın değil mi? Soruyorum, bugün böyle hasta değildir diyen akıllılar bunları hiç akıllarına, dillerine getiriyor mu?
Ağzımızı açıyoruz böyle ejderha gibi, ne iş yapıyor? Tamam, tabii ki soracağız. Başı boş olmasın, sorumluluk taşısın, değil mi? Ama rızk Allah'ta ve boş durmuyorsa, çabalıyorsa, uğraşıyorsa, sorumluluk taşıyorsa, yani bu insana el atmak gerekir. Kıza da el atmak gerekir ve evlendirmek lazım. Yani bu büyük bir vebaldir. Yine söylüyorum, eskiden köyde bekar varsa, yaşı da ilerlemişse, bütün köy sanki kendi en yakınlarıdır. Onunla uğraşıyorlar evlendirmek için. Eğer o sene tevafuken yağmur gecikmişse veya gelmemişse, eyvah filan böyle kaldığı için Allah rahmetini indirmedi, gazap etti diyorlardı. Şimdi kimin aklına gelir bu ya? Nereye gitti o Müslümanlar Allah aşkına? Ne oldu bizlere? Nasıl bir Müslümanız? Hangi Müslümanlara benziyoruz? Nasıl bir İslamiyet varmış ki biz bu İslamiyet diye aslı olmayan, tarifi olmayan, alakası olmayan, varsa da her tarafı yaralı olan bir kendi İslamiyetimiz. Haşa İslam'ın kendisinden bahsetmiyorum. Bataklığına battık, çıkamıyoruz. Birimiz birimize iyilik yönden değil, ket vurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Onun için kardeşler, evlendirme hususunda biz kendi aramızda da konuşuyoruz ve şu anda tekrar dile getirerek vurguluyorum, soruyu sormadığınız halde, ama mevzusu açıldığı zaman emin olun kendimize hakim olamıyoruz. Mahallemizde, köyümüzde, eğer şehirse bulunduğumuz bölgede, mıntıkada ya sebep olmak lazım, teşvik etmek lazım, yardımcı olmak lazım. Yani mehrinden tut, çeyizine kadar. Bir de bizim nasıl bir şuurumuz var Allah aşkına? Etrafımızdaki muhtaçları bırakıyoruz. Elimizin ulaşmayacağı yere kadar gider yardım yapmaya çalışıyoruz. Buradaki insanları haram bataklığına saplatıyoruz. Vebaldir ve bu vebalden de kurtulamaz bu Müslümanlar. Onun için en önemli konumuz bir an evvel bu böyle olanların yuvalarının kurulmasına sebep olmak, vesile olmak, aracı olmak, yardımcı olmaktır. Tekrar mehire döneceğiz. Mehir Nikah esnasında dile getirilen belirli bir miktarda en evlası, en bereketlisi taraflar için kolay olandır. Zaten bu erkek tarafından hanımı olacak bacıya verilen şeydir. Ve ismi mehirdir, sidaktır. Ve o ne olursa olsun bütün tasarrufu hiçbir kimse müdahale yetkisi olmadan kıza aittir. İsterse tekrar kocasına bağışlar, isterse hayır işler, isterse elinde tutar, isterse başka bir şey yapar. Peki gerçekleşmesi ne zamandır? Gerçek gerçekleşmesi. Nikahları kıyıldıktan sonra hepimiz kardeşiz, namus sahibiyiz. Beraberlikleri söz konusu olduğu zaman o mehir gerçekleşmiş olur tamamen. Ve verilmesi şarttır. Yani öfke yaparak, kin güderek, eziyet ederek, yani hele parmak tutuyorsa, böyle bir ilik vardır takacağım vermemek için yapıyorsa kendi nefsini başta zulmederek, sonra o bacımızı da zulmederek miktarı ne olursa olsun o hale sokmamak lazım. Hak değil, Allah azap eder. Biz kitaplardan okuyoruz ne derece doğru yine Allah ve Resulü bilir. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'nun daha önce de anlatmıştık. Seccade bundan daha güzel anlatan bir şey yok. Seccade bir ikindi vakti namazıdır. Talep ediyor, seccade getiriyorlar, seriyorlar, kılıyor, dikkatini çekiyor. Bu ne? Bu seccade filanın mehridir. Ne işi var bu evde? Babası tarafından satılmıştır. Nasıl satıldı? Rızası olmadan. Eğer böyle bir seccade ise Allah'a yeminler olsun namazını iade edeceğim. Ve kalkıyor, ikindi namazını tekrar iade ederek namazını ifa ediyor. Yani hakkımızı bilmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım. Allahu Teala hem bereketimizi, hem huzurumuzu, hem mutluluğumuzu, ya İslam'ın dediği türde Müslüman olmak gerekir yani. Müslümanı kendimize uydurursak hoş bir konu değil. Yani zarar görecek yine biziz. Allah zarar görmez ki. Peygamber ne zarar görecek aleyhisselam? Din ne zarar görecek? Yani kim dinle güreş tuttu da dini yenmiştir, yormuştur? Mümkün mü?
Aciz insanlarız. Acizliğimizi bilmemiz lazım. Dinle edeplenip, ahlaklanıp, din ile kalkıp oturmak lazım ki hiç olmazsa hayatımızın ve ahiretimizin bereketi olsun. Huzurumuz olsun yani. Eskiden insanlar ellerinde belki imkan yoktu ama Peygamber aleyhisselamdan görülüyor ki yarım hurmayla da huzur olabiliyor, mutluluk olabiliyor. Yarım hurmayla da cennet de elde ediliyormuş. Mesele samimi olmak, ihlaslı olmak değil mi? İmanlı olmak, iyiliksever olmak. Budur yani. En doğrusunu bilen Allah'tır. Allah cümlemize razı olsun. Ve bizden rızasını eksik etmesin. İhsanda bulunsun. İhlasımızı arttırsın. Dünya ve ahiretimiz huzur dolu olsun. İslam'ı bize hakkıyla nasip etsin. Yaşamayı bize nasip etsin. Böylece bu fani dünya bizden öncekileri tükettiği, erittiği gibi bir gün mutlaka gelip o an bize de çatacak. Hiç olmazsa Müslümandır desinler yani. Bugün bir kabir yaptık. Üzerinde bir kitaptan nakletmiştim. Bir dosta daha, her ne kadar mekruh olsa da mezar taşına yazmak. Dünya herhangi birine kalacak olsa idi, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bu dünyada ebedi kalırdı. Görülüyor ki kalmıyor yani. Ama kalan bir şey var, Allah'ın rızası elde ediliyorsa. Allahu Teala bize nasip etsin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.